Evet sevgili arkadaşlar, bugün de sizlerle çarpma işlemi ile ilgili problemler çözümleyeceğiz. Çarpma işlemi ile ilgili problemler nasıl yapılıyor onu göreceğiz. Karşımızda üç tane sorumuz var ve bu üç soruyu beraber çözümleyeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Rukiye Hanım diyor bir litresi, bir litresi on altı T L olan zeytinyağından on iki bidon satmış. Bir bidonun içerisinde ise on sekiz litre zeytinyağı varmış. Buna göre Rukiye Hanım bu zeytinyağından ne kadar kar yapmış? Şimdi gençler önce on iki bidonun içerisinde kaç litre zeytinyağı olduğunu bulacağız. on iki bidonun içerisinde her bir bidonda on sekiz litre varmış. O zaman ben on sekiz ile on ikiyi ne yapacağım? Çarpacağım. Çarpalım. sekiz kere iki on altı, on altının altısı elde var. bir, iki kere bir, iki, bir daha üç. on sekiz olduğu için aynen yazıyorum. Ne yapıyorum? Topluyorum. altı, bir, iki. Yani on iki bidonun içerisinde toplamda iki yüz on altı litre ne varmış? Zeytinyağı varmış. Bu iki yüz on altı litre zeytinyağının her bir litresi kaç T L? on altı T L. O zaman iki yüz on altı ile kimi çarpacağız? on altıyı çarpacağız ki toplam e, ne kadar para kazandığımızı öğreneceğiz. altı kere altı otuz altı, otuz altının altısı elde var üç. altı kere bir altı, üç daha dokuz. altı kere iki on iki. bir ile çarptığım için iki yüz on altı sayısını aynen yazıp topluyoruz. altı, dokuz, on beş, on beşin beşi elde var bir, iki, üç, bir daha dört, üç. Yani bu e, Rukiye Hanım zeytinyağından üç bin dört yüz elli altı T L ne yapmış? Para kazanmış oldu. Evet, devam edelim. Bir sonraki soruyu yazmadan önce şurayı bir silmemiz gerekiyor. Burayı bir silelim. O orada kalsın. Şimdi bir atölye varmış. Bu atölyede günde seksen tane kazak. Şimdi seksen ne var? Kazak. Sonra yetmiş beş ne var? yetmiş beş pantolon. Şimdi bunlar günde üretiyor. beş gün sonunda ne kadar e, pantolon, ne kadar e, kazak üretildiğini soruyor. E beş günse günde ise ne yapıyoruz? beş ile çarpmamız yeterli. Yine bunu da beş ile çarpmamız yeterli. Şimdi sıfır var. Bununla ikisini çarpıyoruz. sekiz kere beş kırk diyorduk.
Değil mi? sıfır da aynen yazıyorduk. beş kere beş yirmi beş, yirmi beşin beşi elde var iki. yedi kere beş otuz beş, iki daha otuz yedi. Yani beş gün sonra dört yüz kazak, beş gün sonra üç yüz yetmiş beş tane ne oluyor? E, pantolon üretimi sağlanıyor. Evet, bu soruyu da geçtik. Şöyle şuraları bir tertemiz yapalım. Ve bir sonraki sorumuza geçiş sağlayalım. Ayşe her gün yirmi sayfa kitap okuyor düzenli olarak ve e, Ayşe bu kitap okumasını sekiz gün boyunca devam ettiriyor. sekiz gün boyunca devam ettiren Ayşe toplamda kaç sayfa kitap okumuştur? Bak şimdi. Birinci yol yirmi, her zamanki gibi sekiz ile çarp. Ne yapıyoruz? on altı, yüz altmış yani bulduk. Ya da aklına gelmedi. yirmi sayfa birinci gün, yirmi sayfa ikinci gün, nokta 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 artı yirmi sayfa son sekizinci gün. E şimdi burada toplamda kaç tane vardı? sekiz gün vardı. E şimdi aslında e, toplama işte aynı sayıların toplamı aslında bize çarpma işlemini de kolaylık sağlıyor değil mi? sekiz tane yirmi var. E ne yapacağım? yirmiyi sekiz ile çarpacağım. yüz altmışı bulup bırakacağım. Evet, çarpma işlemiyle ilgili problemler bu şekilde. Bir sonraki bölümde artık bölme işlemine geçiş sağlayacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.